Haluk Bey saat söyledi mi?
Yok söylemedi. Ama biraz sonra gelir herhalde. Yasemin, haber bütün internet sitelerine yayılmış. Ya bütün siteler kullanmış haberi.
Sahi mi? Ay evet ya, bu sitede de var.
Valla bu haberlerden Haluk abi hoşlanmaz ama... Yani olay zaten başlı başına medyanın ilgi göstereceği bir olay. Yasemin, ister misin bu akşam ana haber bültenlerine de çıksın Haluk abi?
Hii. Tolga bir şey diyeceğim. Bak bugünü atlatırsak yarın ben işe gelmiyorum. Haluk Bey bütün sinirini benden çıkarır.
Haklısın ha. Ben de mi gelmesem acaba yarın?
Beraber sinemaya gideriz.
Ama yok yok. Ben sinemaya gelmeyeyim. Şimdi Canan Hanım yarın ikimiz de burada görmezse o zaman sıkıntı olabilir. Sen gelme. Bence Haluk Bey kesin öğrenmiştir.
Hiç sanmıyorum. Haluk Bey'in internette işi olmaz.
İlla internetten öğrenmek zorunda değil ki. Ya bir arkadaşı falan arayıp söylemiştir.
Ha, bak o olabilir.
Abuk sabuk konuşma. Hadi hadi defol. Ne diyorsun oğlum? Ne öyle ünlü olmuşsun mümlü olmuşsun ya? Ne diyorsun? Hadi hadi kapatıyorum. Abuk sabuk konuşma.
Nasılsınız Haluk Bey?
İyiyim.
İyisiniz yani değil mi?
İyiyim dedim. Allah Allah. Bugün herkeste bir tuhaflık var ha. Yeni yıl galiba kimseye iyi gelmedi. Yasemin, Emin Acartekin'i ara. Yarın beton atıyoruz.
Ha, e peki ne diyeyim?
Beton atıyoruz de. O adam betoncu. Ne yapacağını bilir. Beton atacak. Allah Allah. O senin gibi değil. Leb demeden leblebiyi anlıyor. Sana beton atacağız desem sen ona anlayana kadar biz iki kat beton çıkarız. Sen ara.
Ne kadar sinirlisiniz Haluk Bey.
Evet sinirliyim. Var mı? Sinirliyim. Uzak durun benden. Burada bir evrak vardı. Nereye gitti? Buraya bir evrak koymuştum.
Ay inşallah sinirli değildir bugün.
Ay, İnşallah sinirli değildir bugün.
Babam bugün eve sinirli gelirse yandık belki.
Nerede bu dosya ya? Zemin etüdü buradaydı. Kim düzeltti benim masamı?
Vallahi ben düzeltmedim.
Bu temizlik firması düzeltmiş olmasın Haluk abi?
Söyleyin o temizlikçilere benim masamdan uzak dursunlar. Asla yaklaşmasınlar. Benim masam temizlenmeyecek. Bundan sonra tozları sayacağım böyle. Eğer bir toz eksik olursa sorumlusu sensin Tolga. Efendim?
Ne diyorsun sen ya? Ne işim var benim internette? Öyle haber sitelerine falan da bakmıyorum. Hadi kapatıyorum. İşim gücüm var benim. Allah Allah. Zaten aradığım şeyi bulamıyorum. Ulan buraya koymuştum ya.
İsterseniz siz çıkın Haluk Bey, ben bulurum.
Öyle yapacağım. Çünkü biraz daha kalırsam böyle tansiyonum 85'e çıkacak. Ulan tam buraya koymuştum.
Tamam tamam, ben bulacağım zaten.
Yasemin, yarın 14'e kadar sana zaman veriyorum. Ne yap et o zemin etüdünü bul. Bulamazsan git belediyeye yenisini çıkar. Ama yarın 14'e kadar onu bu masada istiyorum.
Tamam, merak etmeyin bulurum. Yeter ki siz sakin olun.
Ben de yardım ederim Haluk abi. Yarın 14'e kadar buluruz biz onu, masaya koyarız.
Ya buradaydı ya.
Buluruz buluruz. Tamam yani.
Ben biraz dışarı çıkıyorum. Böyle temiz hava falan iyi gelir bana belki.
Ya bence de hemen çıkın yani.
Yarın 14'e kadar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.